Her yerlerde gelincikler var. Trakya'ya yaz gelmeye başlamış. Bugün nereye gidiyoruz? Dupnisa mağarasına gidiyoruz. İğneada longoz ormanlarını gezeceğiz. Demirköy'de çok güzel bir yerde kahvaltı yapacağız. Akşam yemeğini de yine oralarda halledeceğiz. Trakya turuna biraz kapalı bir havada başlıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ben çok merak ediyorum dupnisa mağarasını. Hadi gidelim. Trakya'nın Karadeniz'i turumuza başladığımız yer Demirköy. Demirköy'de Samakov'tayız. Oldukça güzel bir dağ manzarası ve size kadar geliyor mu emin değilim ama kuş sesleri, kuş cıvıltıları eşliğinde harika bir kahvaltımızı yapıp buradan sonra ilk durağımız dupnisa mağarası olacak. Muhteşem bir hava var. Aslında kapalı ama oldukça keyifli bizim için. Şimdi kahvaltımıza başlıyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Ee, şimdi artık yavaş yavaş dupnisa mağarasına doğru yola çıkacağız. Buradan on yedi kilometre görünüyor ama bir kırk dakika yolumuz var. Kahvelerimizi de içtik. Böyle güzel bir manzara eşliğinde. Çok huzurlu bir tatil bizim için. Yani bir günübirlik bir tatil planladık. Vallahi bu kadar iyi bir hava beklemiyorduk. Buradan sonra istikamet dupnisa mağarası. Ne demişler? Arayan bulur. Dupnisa mağarasına on kilometre kalmıştı. Bir orman içerisinde boşluk bulunca dağ yolunda bir şansımı denemek istedim. Ve gördüğünüz gibi böyle bir manzaraya geldik. Sandalyelerimizi attık. Bizim için bu fırsat kaçmaz çünkü. Hemen bir kahve içtik. Böyle rahat gezmenin de güzel yanlarından birisi bu. Oldukça huzurlu bir ortam. Zaten sadece kuş sesleri, su sesi ve rüzgarın yaptığı hışırtı var. O kadar keyifli ki bizim için anlatamam. Şöyle suyu bir çeksene aşkım.
Evet arkadaşlar, dupnisa mağarasına geldik. Öncelikle kahvaltımızın fiyatından bahsetmek istiyorum. Kişi başı iki yüz lira. Bunu özellikle belirtmek istedim ki iki bin yirmi üç yılında iki yüz lira olan kahvaltı üç sene sonra kişi başı bin lira da olabilir. En azından burada hatıra kalsın rakamlar. Dupnisa mağarasının yoluna gelirken uzun yoldan geldik aslında. Kahvaltı yaptığımız mekandan sonra yaklaşık bir yirmi yirmi beş kilometre mesafede sürdük dağ yolundan. Yol korktuğum gibi değildi. Sadece ilk bir kilometresi bo-, e, biraz kötüydü. Ama ondan sonrası çok keyifliydi. E, dupnisa mağarasının girişinde de bir on beş lira otopark ücreti ödedik. Şimdi yavaş yavaş mağaraya doğru giriş yapıyoruz. Dupnisa mağarasına çıkmadan önce, ki birazdan yürüyüşe başlayacağız, biraz mağara hakkında bilgi vermek istedim. Trakya'nın tek turizme açık mağarası dupnisa mağarası yaklaşık üç ya da dört milyon yıllık olduğu tahmin ediliyor. Mağaranın içerisinde üç farklı çeşit mağara modeli var. Sulu, kuru ve kız mağarası olarak üç farklı çeşit. Sulu mağarada altmış bin yarasanın yaşadığı tahmin ediliyor ve on beş Kasım'la on beş Mayıs arasında buraya giriş yasak, yarasalardan oluşan tehlike nedeniyle. Biz şu an oraya girebileceğiz. Dolayısıyla bu konuda şanslıyız. Şimdi bilmiyorum, uzun bir yol görünüyor herhalde.
Evet, biraz yürümemiz gerekiyor sanırım.
Çok devasa ve etkileyici bir mağara bekliyorum. Özellikle bu bilgilerden sonra.
<laughs> Evet, meraktayız.
Hadi çıkalım yavaş yavaş. Girişte otoparka on beş lira vermiştik. Bir de mağara girişinde kişi başı yirmi beş lira bir ücretimiz var. Şimdi mağaraya giriyoruz. Yani ambiyansa bakılırsa oldukça heyecanlı olduğum söylenebilir. Zaten su da mağaranın içinden akıyor. Oo, yaklaştıkça da çok serinledi. Bundan sonrası karanlık. Bakalım neler karşılayacak bizi içeride.
Benim gözümden iyi görünüyor.
Uuu, kafalara dikkat edelim. Mağaranın içinde direkt bizi böyle bir ambiyans karşılıyor. Yani sürekli bir eğilerek geçmek zorundayız. Şey var, şöyle göstereyim. Şurası şu an kafa hizası. Evet, kıl payı kurtardım.
Buralarda su var mı? Var. Mağaranın her yerinde su var. Buradan anca merdivenler sayesinde inip devam ediyoruz. Ama ışıklandırması çok güzel değil mi?
Hı hı.
Oo, mağaranın içi bayağı soğuk.
Şey vardı ya bir tane Netflix'te dizi, Göbekli Tepe'yi gösteriyordu. Neydi o Serenay Sarıkaya'nın?
Şey, Serenay Sarıkaya değil, neydi o kadın adı?
Ay, ha, Beren Saat'in dizisi.
Kenan Doğulu'nun eşinin oynadığı. Beren Saat.
Neydi o ya?
Vallahi izlemedim ki.
Onun gibiydi.
Ben de tam dizi cahili. Oo. Ambiyans gerçekten muhteşem. Ne kadar gideceğiz acaba böyle? Çok güzelmiş ya. Buraya benden önce gelen birkaç arkadaştan şey duymuştum. Ya hani içeride bir şey yok. Şimdi arkadaşlar içeride ne bekliyordunuz? <laughs> Hani böyle üç milyon yıllık bir mağarayı gezerken ki benim beklediğim çok çok ötesinde şu an ambiyans. Özellikle ışığımı açtım. Size daha iyi görün diye. Mağaranın içinde ilk dinlenme alanımızdayız. Sürekli bir merdiven çıktık. Sulu mağaraya henüz ulaştık mı bilmiyorum ama ilk girişimizde sular akıyordu. Eğer orasıysa henüz bir yarasa görmüş değiliz ama ambiyans oldukça güzel. Geliyorum. Mağara içindeki heyecanlı yolculuğumuz devam ediyor. Kafaları koruya koruya. Doğru yerde olup olmadığımızdan da tam olarak emin değilim ama. Mağaradan böyle bir ortamda çıkış sağlıyoruz. Aşağıdan girdiğimiz mağarada oldukça yüksekten şu an çıktık ve tekrar aşağı doğru devam ediyoruz. Dupnisa mağarasından çıktıktan sonra harika bir e, yerel lezzet tattık aslında. Size de göstereceğim. Mustafa Kemal Atatürk'ün e, milli içecek olmasını tavsiye ettiği hardaliye hayatımda ilk kez tattım. Sadece Kırklareli'nde yapılıyormuş. Birazdan onu da göstereceğim.
Yöresel içeceğimiz bizim.
Sadece Kırklareli'nde bulunan bir içecek, coğrafi işaretli ve tescillidir. İçerisinde üzüm, yabani hardal tohumu, vişne yaprağı var. Bu düzenli kullanımlarda kan değerlerini yükseltiyor, damarları açıyor, kalp krizi riskini azaltıyor. Atatürk'ün milli içecek yapınız tavsiyesinde bulunduğu bir içecek bu. Çok eski bir gelenek aslında. Osmanlı'dan kalma bir içecek. üç dört gün üst üste içildiğinde bu kan değerlerini yükseltiyor, damarları açıyor. Faydalıdır yani. Türk kahvesi yanında da çok güzel gidiyor. Kaybolmaya yüz tutmuş bir gelenek aslında. Yani hep derler Trakya'da dedem yapardı, nenem yapardı. Yani yeniler yapmıyor bunu. Bu firmalar olmasaydı kaybolup gidecekti bu.
Şu an İğneada Longoz Ormanları Milli Parkı'nın hemen önündeyiz. Longosphere. Longosphere <laughs> diye bir mekandayız diyecektim. <laughs> Longosfer'e geldik. Burada çadırlı konaklama var. Bir sürü oyun alanı, aktivite alanı var. Biz de yürüyüş için burayı tercih ettik. Hem bir orman yürüyüşü yapacağız. İçeride aktivite alanlarını gezeceğiz, ortamı gezeceğiz. Sizlere de göstermek istiyorum. Burada aynı zamanda çadırlı konaklama var. İçeride şimdiye kadar gördüğüm burası çok lüks bir çadır konaklama merkezi. Hani ortam oldukça güzel. Hatta az önce gördüm Starbucks kahvesi yapıyorlardı. İçeride kasap var, market var. Ne ararsanız var burada. Çok büyük bir yüz ölçümü ne kurulmuş longosphere. Haritayı buradan görebilirsiniz. Aslında içeride hani günübirlik için gezilecek yerler nispeten daha az. Biz şöyle macera parkına gittik şu an. Ondan sonra nereye? Şuraya gittik. Food Wood restorana gittik.
Şuradan döndük şöyle. Şunun önünden şöyle döndük.
Şu kamp alanına giremiyoruz, tepeye. Ama orada sadece kamp alanı var ve havuz var. Hani ekstra olarak. Şöyle numaraları da merak ederseniz şöyle bir genişten alayım. Her şey var aslına bakarsanız içeride. Bir şeye gitmedik. Oraya gidebiliyor muyuz acaba? Göğe bakma durağı. Ha, o çocukların top oynadığı yer.
Galiba evet. Çimenlik.
Ha, evet, buraya da gittik.
Çimenlik.
Çok güzel bir çimenlik alanı var. Burada da bak o çimenlere aynı bu şekil yatmak <laughs> istiyor insan. Şu an Longosfer'in aslında hem çocuklar hem de yetişkinler için en eğlenceli yerlerinden birine giriyoruz. Macera Parkı. İçeride birçok farklı aktivite alanı var. Şimdi onları göstereceğim sizlere. Macera Parkı'nın içinde parkurları bu şekilde kendi sınıflara ayırmışlar. Zorluğu kolay. Minimum boyu da yazmışlar çocuklar için. Ve iki dört metreye kadar çıkılan bir parkur. Bu şekilde başlıyorsunuz. Tabii ki bütün güvenlik önlemleri var. Çocuklar için elli, yetişkinler için yüz seksen lira bir ücreti var. Ama burada birçok farklı parkur var ve hepsini kullanabiliyorsunuz. Burası çocuklar için gerçekten inanılmaz eğlenceli bir alan. Hatta bizim de Sinem'le şu an içimiz bir kıpır kıpır bir parkur denesek mi diye <laughs> düşünüyoruz.
Sinem'in içi gitti. Oteller neden dolu diyor. on dakikadır anlatmaya çalışıyorum. Aşkım dolmuş rezervasyon.
Dayanamıyorum. Ben şurada yatacağım.
Kal <laughs> Kalamıyoruz biz dedim ama ikna edemiyorum. Çadırları bu şekilde. Farklı bir üç çeşit galiba çadır türü var. Halen de çadırlar yapılmaya devam ediyor. Burası aslında bir hani kamp merkezi gibi değil de daha çok bir açık hava oteli olarak nitelendirmek herhalde yanlış olmaz. Burası da kafemiz. Longosferin içerisinde de böyle bir market ve çarşı alanı var. Aslında şu an kapalı ama manav da buradaymış. Market var. İşte sigara ihtiyacınızı falan da buradan karşılayabiliyorsunuz. Bunun yanında giyim, mayo, şort, yani ne ararsanız var. Kasap var mangal yapma ihtiyacınız için. O da hemen şurada. Şimdi biz de burada birazcık oturup bir kahvemizi içeceğiz. Biraz dinlendikten sonra akşam yemeği için yola çıkacağız. Longosfer'den şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Günübirlik gelmek isteyen arkadaşlar için kişi başı elli lira bir girişte ücret var. Ancak benim beklediğimin aksine içerideki market fiyatları asla fahiş değil. Normal fiyatlardan çok az daha yüksek. İçeride rahatlıkla onu harcayabiliyorsunuz. Verdiğiniz elli lirayı içeride kullanmak zorundasınız günübirlik için. Bunun haricinde içeride yine günübirlik gelen arkadaşlar için mangal yakabilirsiniz. Eğlence parkını kullanabilirsiniz. Ee, oldukça keyifli bir ortam var içeride. Yani sadece konaklama için değil, bizim gibi günübirlik gelip gezip böyle buraların tadını çıkarmak isteyen herkes de Longosfer'e rahatlıkla gelebilir. Günü sonlandırmak için geldiğimiz yer tam olarak burası. Efkan Taş, Efkan Taş Mekan. Oldukça otantik bir ambiyansı var. Mekanımız isminden de anlaşılacağı gibi tamamen taş, yerler taş. İçeri girdiğiniz gibi mescidi bile kendine has. Şöyle gösterebilirsin hem kameranın sol tarafında. Hemen yanında toprak fırını var. Ve birazdan size de göstereceğim. Muhteşem bir orman ve dağ manzarası var. Akşam yemeğinde burada yemek bize yakışırdı. Çünkü Trakya'nın Karadeniz'i turunda son durağımız tam burası. Yemeklerimizi söyledik. Bir tane manda yoğurdumuz var. Salatamız var. Çok butik bir işletme. Mesela menüsü yok buraya gelecek arkadaşlar için. Köftesini oldukça beğendik. Sinem on üzerinden sekiz verdi köfteye. <laughs> O çok acıktığı için <laughs> hemen başladı. Ben de aslında çok açım ama daha benim yemeğim gelmedi.
Günün sonunda bu dağ ve orman manzarasıyla böyle bir açlık anca böyle bir yemekle doyururdu. Oğlak tandır söyledim ben de. Çok güzel görünüyor. Burnumuza da müthiş koktu. Bakalım lezzeti nasıl? Buraya gelecek arkadaşlara da tavsiyem, buralara kadar geliyorsanız böyle güzel buraların güzel lezzetlerinden kesinlikle tadın. Hmm, pilavı güzel. Tandırı da iyi pişmiş. on üzerinden on veriyorum.
O kadar.
<laughs>
O kadar.
Ama ben et seviyorum biliyorsun.
Doğru.
Bizim için çok yorucu ama bir o kadar da keyifli olan bir gezinin daha sonuna geldik. Öncelikle mekan butik demiştim. Ee, ama gelecek arkadaşlara şunu söyleyeyim. Kesinlikle fiyatlar fahiş değil. Normal bir şekilde. Her şey çok lezzetliydi. Çok beğendik. Ee, mükemmel bir ortamda akşam yemeğimizi yedikten sonra artık bizim için eve dönüş vakti. Bu güzel keyifli videonun sonunda eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizim için en büyük motivasyon bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.